Ve başladık. Herkese merhaba gençler. Ne habersiniz? Bugün abi yine bu item alma mevzusunu, Evolution olaylarını anlatayım dedim. Hazır patch geldi. Player versus. A I modu da var. Rahat rahat anlatabilirim diye bir ikinci video çekiyorum bunun için. Bu Evolution konusu genelde yeni başlayanlar için sıkıntılı oluyor. İlla ki birinin anlatması gerekebiliyor. Abi seçtiğiniz hero'ya göre ilk başta bu gelen e, ana crestler büyücü, solo fighter diye hepsinde farklı geliyor. Burada mage'ler için, supportlar için, front lane'ler için vesaire crestler bulunuyor. Her crest kendi içinde üç tane ayrı seçilebilen itemlere evolution oluyor. Bunun tabi belli gereksinimleri var evolution olması için. Atıyorum ben Mage Crest seçeceğim ve bunu bir sonraki üst evolution olabilmesi için benim dört yüz mana restore edebilmem lazım. Zaten açıklamada da görürsünüz. Bu dört yüz mana evolution e, aman restore ettiğim zaman bir tur daha evolution oluyor. Bu ikinci evolution'ında da tekrardan aynı şekilde dört yüz manayı stacklerseniz az sonra sağ altta görünecek zaten. Bu ikinci evolution'da bitince bunun etrafı böyle çizgiler halinde loading ekranı gibi yanıp sönmeye başlıyor. En sonunda da bu üç itemden birini seçebiliyor hale geliyorsunuz ve bu her crest için farklı üç item. Yani bu crest'i seçtikten sonra şunlardan birini istediğini seçemiyorsun. Sadece bu crest'i seçersen eğer bu üç taneden birini seçebiliyorsun. Ve bu her char ve her crest için ve her maç üzerinde oynadıkça zaten öğrenirsiniz. Farklı ee, oluyor. Mesela bazen maçlarda bu crest alırken mage'ler bazen bu crest alıyor. Bu değişiyor. Ben de A I moddayım. Daha rahat anlatabilmek için gösteriyorum. Hemen seçip başlayacağım. Hemen bak ben sıfırda ben hemen bir item seçip başlayacağım. Buraları muhtemelen hızlandırırım.
Ooh. Alışkanlık.
Yani. O hemen anlıyor bak. Oha, bunu kim aldı lan?
Babacım şimdiki ikinci evolution'ımda da sağ altta görünüyor. İlki sıfırlandı. Şimdi tekrardan yeni bir crest oldu. Şema, şekli, rengi her şey değişti. Burada da altta yazan gereksinim farklı. Her crest için farklı oluyor. Evolution yapıldıkça zaten o e, görünüyor. Altında yazıyor. Onu okursanız zaten anlarsınız. Şu an bu ikinci evolution tamamlamam için de benim yapmam gereken Karşıdaki hero'lara damage vermem. O ikinci evolution'la tamamlandığı zaman farklı bir seçme ekranı gelecek. O zaman da tekrardan video devam edeceğiz.
<laughs> Ne yaptıklarını kendileri de bilmiyor da işte. Anam vuramadım. Tek çayım bitmiş. Ulan video çekiyorum diye böyle yoksa normalde zaten bizim sürekli gelen giden böyle böyle maşallah bilemiyorum yani. İlginç.
Ve evet abi, birazdan aşağıdaki bak visit chest yazıyor üç yüz elli sekizde. Ben karşıdakilere damage verdikçe bu sefer, çünkü ikinci evolution olduğu için dört yüz tamamladığım zaman etrafı yanıp sönmeye başlayacak ve evolution'ım tamamlanacak. üç tane itemden birini seçebiliyor olacağım. Az sonra size de onu göstereceğim. Vurma kardeşim ya. A I de olsa vuruyorlar işte, ne yapacağım? Alttaki bar ben bunlara damage verdikçe şu an doluyor.
Alttaki barada dikkatli bakın. Her hasar verdiğimde ya da kill aldığımda, açıklamasında öyle yazıyor çünkü. Ve evet, Evolution'ı tamamladım. Görüyorsunuz sağ altta mavinin etrafında çember dolanıyor. Şimdi hemen base atalım hızlıca.
Time to freshen up.
Woo! <laughs> Güzel çar. Evet, şimdi o bahsettiğimiz ilk başta gördüğümüz üç tane Evolution'dan birini alabildik. Hepsinin verdiği özellikler, pasifler ayrı, statları farklı olabiliyor. Bu char için genelde sol bir bariyer alıyorlar ama ben mantığını görmeniz için bu videoyu çektim. İlk başta bir tane ana crest seçtik. O dört yüz mana restore'yi tamamladığımız zaman Evolution oldu. Tekrardan dört yüze kadar bir bar çıktı. O barı da tamamladık ve en sonki Evolution'ı hallettik. Bu sayede bu üç aşamalı bir Evolution. En sonuncusunda da bu üç tane itemden birini seçme imkanımız var. Duruma göre, maça göre sürekli değişiyor bu. Hangisini seçersiniz farklı etkisi oluyor. Zaten orada statlarda da görünüyor. Olur ki yanlış crest aldınız ya da Evolution'u yanlış seçtiniz. Base'den çıkmadan önce Undo'ya basarsanız tekrardan bu ekrana dönebilirsiniz. Bu ayrıca her item için de öyle. Atıyorum mesela ben şuradan bu itemi aldım. Dedim aa, farklı bir item alsaydım yanlış aldım diye düşündüm. Hemen base'den ayrılmadan önce Undo'ya basarsanız tekrardan bu şekilde paranız, yani bir önceki adıma geri dönmüş oluyorsunuz. Tekrardan Undo yine diyebilirsiniz. Ve tekrardan seçebilirsiniz. Bu da ufak bir bilgilendirme olsun. Bu şekilde Item Evolution'ı konusunu anlatmış olalım. Hala anlamamı bir durum olursa ya da bir sıkıntı olursa yorumlarda yazarsanız ben tekrardan videosunu çekmeye çalışırım.